Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz üzere ünlü beş bin bir level olan Stack Community Ban yedi, yani topluluk banı yedi. Nasıl yedi? Ne kadar para kaybetti? Geri açılacak mı? Bunlar videolarımızın konusu olacak. Görmüş olduğunuz üzere geçen gün Twitter'da direkt C S G O Trader Bans denilen bir adet botumuz var. Ve burada ben bir şey gördüm. Tam beş Ekim'de, yani aynı gün içerisinde. Ve ananı avradım dedim lan. bir nokta dört buçuk milyon dolar çöpte. Şu an, şu an bunun içinde arkadaşlar. Ciddiyle şu an bunun içinde yani. Ee, <laughs> ve hatta altında espri yapmışlar. Mexican muhabbetine McLaren Time yazmışlar. Bunu da merak edenler varsa Mexican, Mexican muhabbetini başka bir videoda seve seve açıklarım. Ve bunu gördüm, baktım lan dedim bu harbi harbi gerçek profili. Profili gizliye almış. Community ban olduğu için profilde burada gözükmüyor gizliye aldığı için. Ve profil resmini değiştirmiş. Bildiğiniz üzere daha önce papağan vardı. Videonun daha ayrıntılarına geçmeden önce ufak bir sponsorumuz var. Sponsorumuz SkinsMonkey. SkinsMonkey bildiğiniz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. Eğer siteye yeniyseniz açıklama veya e, sabitlenmiş yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir bonus sağlayabilirsiniz. Freebies kısmımız da var, yani hediyeler kısmımız var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişler mevcut. Şimdi stack'te neler vardı, nasıl kaybetti ve birazcık envanterine bakalım. Görmüş olduğunuz üzere <laughs> stack bir nokta dört buçuk milyon dolarla şu ana kadarki en pahalı üçüncü envantere sahipti ve, e, C S G O'da en büyük problemlerinden bir tanesi arkadaşlar aslında çok büyük miktarlarda insanları dolandırmasıydı. otuz kırk bin dolar kişi başından bayağı kişi dolandırdı. Kendilerinin tasarım yaptırtanlar, kart sattırtıp level aldırtanlar, kartları ödenmedi, C S G O skinler ödenmedi, tasarımlar ödenmedi. Bildiğiniz üzere Stack, e, MENA bölgesinde yaşayan birisi, yani Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn civarlarında yaşayan birisi ve bilmem ne prensi olarak geçiyor gerçek hayatta. Ve aslında böyle paralar onun çok umursunda olmaması gerekirken böyle düşük miktarlar, onun için düşük miktarları ödememeyi tercih etti. İşin sonunda banlanması beni çok sevindirdi. Şimdi community ban nasıl oluyor arkadaşlar? Community ban genel olarak sizin hesabınızı neredeyse komple kilitliyor. Pazarda bir şey satamıyorsunuz. Herhangi, sadece C S G O değil. Herhangi bir envanterinizden bir şey satamıyorsunuz. Belli başlı serverlarda oynayamıyorsunuz. V A C Ban'dan daha öte bir şey. V A C Ban'da gene en azından diğer oyunlarda envanterleriniz varsa satabiliyorsunuz. Bunda o da yok. Bunda <laughs> öyle de bir problem var. Hani direkt en kötü banlardan bir tanesi community ban, topluluk banı. Ben hatırlarsınız daha önce bir community ban yedim kendi hesabımdaki. Kanalda bir video var nasıl yüz bin liralık envanterim banlandı diye. Ben bunu açtırmayı başardım. Stack açtırta-, açtırtabilir mi bilmiyoruz. Ben şahsen dolandırıcı birisinin açtırılmasını istemem. Dürüst olmam gerekirse sonunda ben dolandırılmamış olsam dahi. Ama ve lakin yüksek ihtimalle benim kendi fikrim Ya yapılan artworklerden birisi reportlandı, ya report spamı yapıldı ya da gene artwork, videolar, Steam grup tarzında bir şeyden dolayı ban yedi. Eğer bunlardan dolayı ban yemediyse ciddi ciddi dolandırıcılıktan ban yemiş olabilir. Ve böyleyse kesinlikle Valve bence zor da bir karar olsa, zor bir karar olmasının sebebini anlatacağım. Çok iyi bir karar vermiş diyeceğim. Zor bir karar ol- olmasının sebebi bildiğiniz üzere Stack C S G O envanteri vardı. Tamamen sattı. Ve son altı ay içerisinde bol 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 toplamaya başladı. Ve bu toplama sırasında görmüş olduğunuz üzere zaten buradaki price chart'ını görüyorsunuz. Eskiden bu kadar dolu dolu değildi. Burada all time yazdığına bakmayın. Bu aslında tamamen sadece toplamaya başladığı tarihe gidiyor. Yani Nisan iki bin yirmi üçe gidiyor. Ve burada görmüş olduğunuz üzere kalan stokların büyük bir çoğunluğunun aslında bunun, e, kendisine görmüş olduğunuz üzere görebiliyorsunuz. altmış sekiz bin dolarlık Reason Holo'lar, doksan bir bin dolarlık Titanlar. Burada bir tane A W P Dragonlarımız var. Yarım milyon dolar değerinde arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyebilirim. kırk bin dolarlık Dragon Lore'larımız var. Sebebi ne? Hem bu bizim klasik Taz Gold'lu olan, bunu sanırsam doğru hatırlıyorsam bir YouTuber çıkartmıştı. Hem de üstünü üstlük buradaki Factory'ni olan bir Dragon Lore ve bunun iki bin on beşte çıkartıldığını unutmamak gerekiyor. Bayağı eskiye dayanan bir item. Onun dışında burada düz A W P Dragon Lore'larımız var. dört X Holo M dört A dört Howl'larımız var. Souvenir Battle Scarred A W P'lerimiz var gene Dragon Lore. Kato on dörtlerden devam ediyoruz. Ruby'ler, Black Pearl'ler, Sapphire'lar. Buradan devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere bir sürü craftlı, bir sürü çok üst Hydra dediğimiz skinden mevcut. Hani artık Huntsman Ruby'leri falan saymıyorum bile. Çünkü hani gerek yok. Kelebekler olsun, güzel craftlı skinler olsun, Souvenir Knight'lar olsun ki bunlar artık piyasada deli dehşet olan skinler değil. Çünkü piyasada kişiler o kadar fazla arttıkça ban yiyen kişi sayısı da o kadar fazla arttı. Ve bu ne demek oluyor aslında? Eğer bu ban açılmazsa belli başlı itemlerin fiyatları birazcık daha yükselmeye devam edecektir. Çünkü dediğim gibi arz ve talep muhabbetleri high tier skinlerde arz çok düşük ve talep çok fazla olduğu için zaten bu yükselmeye ödüyor. Ve çok büyük bir problem. C S G O'ya da bu aralar yatırım yapmaktan birazcık çekinmemin en büyük sebebi şu. Binance sizi, siz ciddi anlamda, e, kaçakçı değilseniz bir nokta beş milyonluk bir cüzdanınızı banlamaz veya bir banka banlamaz veya bir suçlu değilseniz. Ya bu arkadaş suçlu. Hani orası ayrı bir muhabbet. Ama Steam'in tak diye community bana atması bana çok tuhaf geldi. Burada Kolon iki bin on altıdan bir sürü cobblestone paketimiz var. Devam ettiğimiz zaman hani dolu dolu bir envanter görüyoruz. Craft skin'i değil, neredeyse envanterdeki skinlerin yüzde doksanı yatırımlık itemler. Operasyon itemleri, hatıra itemler ve bu ciddi anlamda piyasaya çok büyük bir şey vuruyor dürüst olmam gerekirse. Mesela yeni operasyon itemlerinden Blue Phosphor var ki çok severim kendilerini. Çok taşaklı <laughs> itemlerden bir tanesidir. Icarus Fell'imiz var burada. Devam etmek gerekirse gene devam ediyoruz burada güzel skinlere.
Yok ya, yazık günah yemin ederim. Vallahi bakıyorum da birazcık yazık günah olmuş. Dediğim gibi açılır mı açılmaz mı bilmiyorum ama diyelim ki açıldı. Şahsen bir problem olmayacaktır. Dediğim hiçbir şey olmayacaktır. Ama açılmazsa ben eminim ki Stack ilk kez public bir şekilde böyle bir tweet yayınlayıp bir şey yayınlayacağım. Ben nedense düşünüyorum. Tabii ki de dürüst olmam gerekirse bir Arabistan prensi için bir nokta beş milyon dolar gene para değil dediğimiz cinsten bir para. Ama ve lakin gene de böyle bir şey olması şahsen onun e, zarar görülmüş reputasyonuna son e, cherry on the top dediğimiz direkt oradaki noktası olmuş diyebiliriz kolaylıkla. Zaten burada ben konuşurken diğer itemleri inceliyoruz. Tabii ki de gitgide low tier'laşıyor ama low tier'laştığına bakmayın. Mesela buradaki A K Blue Laminant'ın üstünde dört x Titan Holo var. Buradakinde dört tane L D L C Holo var. Burada dört tane Touch Parlak var. dört tane iBuy Power var. M V S on beş var. Lan bu Tarık'ın craft'ı değil mi? Lan Tarık <laughs> yazsana. Sende de bunun aynısını olabilir bu arada. <laughs> Neyse. Görmüş olduğunuz üzere hani sadece low tier'lara indiğimiz zaman bile bu sefer skinler değişiyor. Ve buradaki skinlerimiz direkt ve direkt şey oluyor. Craft skinlerimize dönüyor ve buradaki şeylerin zaten miktarları on beş dolardan hesaplanıyor düşündüğünüz zaman ki bunlar bu kadar ucuza gitmediğini hepiniz biliyorsunuz. Hani düşündüğüm zaman ne olabilir ne bitebilir göreceğiz. Eğer bir update gelirse, sitenin bana açılırsa ya da e, ba-, tamamen banlanmışsa yüksek ihtimalle bir video daha atarım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Siz siz olun arkadaşlar. otuz kırk bin dolar niyetine milyonersiniz, hatta milyardersiniz. Dolandırmayın insanları ve böylece envanterlerinizi rahat bıraksınlar. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.